Kadar bağlıdır ki Cihan'a onu asla bırakmayacağını kanıtlamak için çılgınca şeyler yapacaktır. Boran'ı, mahkemede Alya ile Cihan'ın evliliğini iptal ettirmek için her yolu denerken göreceğiz. Ancak Cihan'la olan evliliği iptal edilse bile Alya'yı bırakmayacağının farkında değildir. Bu yüzden Boran, mahkemenin kararını bekleyecek ve karardan sonra Alya'yı kendisiyle yaşamaya zorlamaya çalışacaktır. Ayrıca Boran, kardeşi Cihan'a karşı da tavır almaya başlayacaktır. Kaya ve Zerrin cephesinde ise, patlamada Demir'i arabadan çıkardıktan sonra Kaya, Demir'le birlikte Zerrin'in nerede olduğunu ve durumunu öğrenmeye çalışacaktır. Kaya, Zerrin'i bulacak ve Zerrin iyi olacaktır. Bu durum, aile içinde geri dönülmez çatışmaların habercisidir. Artık mesele sadece Alya değildir, mesele, kimin daha güçlü olduğu, kimin sözünün geçtiği ve bu ailenin geleceğini kimin belirleyeceğidir. Cihan, bir yanda kardeşiyle, diğer yanda kendi vicdanıyla mücadele etmek zorunda kalır. Boran ise vicdanını çoktan susturmuş, hedefe kilitlenmiş bir halde ilerlemektedir. Diğer tarafta Kaya ve Zerrin cephesinde de gerilim dolu gelişmeler yaşanır. Patlamadan önce Demir'in arabadan çıkarılması, büyük bir felaketin eşiğinden dönüldüğünü gösterir. Bu olay, Kaya için bir dönüm noktası olur. Demir ile birlikte hareket eden Kaya, Zerrin'in nerede olduğunu ve durumunun ne olduğunu öğrenmek için yoğun bir arayışa girer. Zerrin'in akıbeti belirsizdir ve bu belirsizlik, Kaya'yı içten içe kemirmektedir. Kaya'nın Zerrin'i bulma çabası, sadece bir kurtarma operasyonu değil, aynı zamanda bir vicdan muhasebesidir. Geçmişte yapılan hatalar, söylenmeyen sözler ve yarım kalan hesaplaşmalar bu arayış sırasında gün yüzüne çıkar. Kaya, Zerrin'i bulduğunda onun iyi olduğunu öğrenir. Bu, yaşanan tüm kaosun içinde nadir bir umut ışığıdır. Zerrin'in hayatta ve iyi olması, Kaya için hem bir rahatlama hem de yeni bir sorumluluk anlamına gelir. Ancak bu olumlu gelişme bile genel atmosferdeki karanlığı tamamen dağıtamaz. Çünkü Boran ile Cihan arasındaki çatışma büyümekte, Alya üzerindeki baskı artmakta ve aile içindeki bağlar giderek kopmaktadır. Her karakter, kendi doğrusu ve çıkarı doğrultusunda hareket ederken, geri dönülmez hataların eşiğine gelinmektedir. Sonuç olarak bu hikaye, sadece bireysel çatışmaların değil, aile olmanın bedelini, gücün insanı nasıl dönüştürdüğünü ve vicdan ile iktidar arasındaki kırılgan dengeyi gözler önüne serer. Boran'ın hırsı, Cihan'ın direnişi, Alya'nın sıkışmışlığı ve Kaya'nın arayışı, hepsi aynı kader ağında birbirine bağlanır. Önümüzdeki süreçte alınacak her karar, bu karakterlerin sadece bugününü değil, geleceğini de derinden etkileyecektir. Bu topraklarda zayıflık affedilmez, ama gücün bedeli de her zaman çok ağır olur.